Bir öyküye gidelim ve o öyküden başka bir öyküye geçeceğiz. Müzisyenin, şarkıcının bir tanesi ölüm döşeğinde kardeşlerim. Onu çok seven kırk yıllık bir sahne dostu ziyaretine gelir. Ölüm döşeğindeki müzisyene selam verir, kendisini tanıtamaz. Elinden tutar, kendisini tanıtamaz. Bari der bir şarkı söyleyeyim de kendimi tanıtayım de. Şarkı söyler, kendisini tanıtamaz. Bari der bir keman çalayım da beni o zaman belki hatırlar, tanır der. Keman da çalar, aziz kardeşlerim, ölüm döşeğindeki kırk yıllık dostu olan o müzisyen onu tanımaz. Bakınız dünyadaki kötü halleri, kötü sahneleri, kötü yaşamları onları son anlarında hayra ulaştırmış değil kardeşlerim. Şimdi bu öyküden bir başka öyküye gidelim ve bu öyküyle bağlantı kuralım lütfen. Ebu Zur'a rahimahullah, yani muhaddislerden ve hadis ilminde muazzam bir otorite. Günlerden bir gün ölüm döşeğindedir. Alim dostları onu ziyaret ederler. Huzurunda la ilahe illallah, la ilahe illallah manasındaki telkin getirmeyi onun yüce şahsiyetinden ve ilminin yüceliğinden dolayı utanır çekinirler, bir şey diyemezler. Ama aralarında şöyle bir müzakere geçer. Derler ki gelin biz birbirimize hadisleri senetleriyle beraber şu hadisi, yani kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer hadisini birbirimize müzakere eder gibi söyleyelim. Umulur ki o da bizi dinler derler. Başlarlar ravileriyle beraber zikretmeye. Bir ravinin orada dururlar. Ebu Zur'a o durulan yerde, yani o raviden başlar. Bütün ravileri tek tek söyler. Haddesene, haddesene, haddesene filan filan filan. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer dediği andaki son harfte canını Rabbine teslim eder. Bakınız Ebu Zur'a'nın dostları, ahbapları ve yaşadığı yaşam. Hayatını neyle süslemişse nefsinin yani canını verdiği son anda ona fayda verdi. Ama şarkıcının, müzisyenin şarkıları ve kemanları ve dostları ona bir fayda verebildi mi? O halde ey kardeşim, hayatını neyle süslediğine dikkat et. Hayatının içini neyle doldurduğuna dikkat et. İçini batılla doldurduğun zaman ölüm döşeğindeyken o batıl senin yüzünü ağartmayacak. Ama içini hakla doldurduğun zaman, ayetle hadisle doldurduğun zaman deminki muhaddisin yaşadığı gibi bir hayatı Rabbim sana nasip edecek.